Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü konumuz size bildiğiniz büyük anneleri unutturacak. Normalde bildiğiniz büyük anneler e, bayramlarda sizi şeker veren, sizi seven, e, okşayan falan insanlardı değil mi? Ama bu sizi unutturacak. Evet, Granny oynuyoruz. Ve facecam yapacağım. Ama atletim var, bir saniye. Durun, bir facecam'li Granny dedim de facecam güzel mi? Güzel, her zaman gibi yakışıklıyım. Evet, donu, telefonu düşürüp donu falan gözükürse diye şöyle üstüme yastık koruması yaptım. Modumu easy'ye ayarladım. Parmağımı kameranın üstüne çok götürmemeye çalışacağım oynarken ne kadar mümkünse. Evet, her zaman videoya girerken YouTube'dan video izliyorum. Bugün şakacı bir video yapacağım diyorum. Videodayken bayağı şakacı biri olacağım diyorum. Ama bir giriyorum. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün FNAF oynayacağız falan filan, Inter Milan. Sıkıcı bir şekilde. Aa, oyun benim bildiğim kadarıyla flashlight'lıydı ama yok flashlight şu an. Hı? Burası nere? Banyo. Kapı açılıyor. Sen şöyle al. Bu ne lan? Açılır mısın? Nereden eğiliyorum lan? Anam facecam elime şeyini engellemiş. Demek ki benim facecam'i benim, benim rahat edebileceğim bir yere koymam gerek. Hmm, bunu ayarlamam gerek. Şuraya koysam rahat ederim. Bence ederim. Ben şuradan ayağa kalkabilirim. Abi face benim çok gözüküyor facecam'de. Bu ne lan? Jumpscare yersen bırakırım oyunu. Biraz korkuyorum açıkçası. Abi şu elime tuşuna giderken hep elim facecam'e geliyor. İnşallah rahatsız olmazsınız. Ya rahat jumpscare yiyeceğim, ben bakmak istemiyorum. Hayret lan, ballı günüm herhalde. O sopayı çek kardeş. Abi bugün şunu öğrendim Granny hikayesi izlerken. Araba Araba yani çalışmıyormuş. Arabayı açtığımızda duvar varmış garaj kapısında. O yüzden araba bir alta yaramıyormuş. O yüzden şu araba bataryasını şuraya bırakıp şunu almak istiyorum. Shotgun mı? Diyorsun. Ama part dediğine göre kaç tane part var lan bunun? İki mi? Bir de tutma kısmı. İkidir herhalde. Gerçekten videonun iki buçuk dakikasını burada geçirdim. Şuraya gitmek istemiyorum, nedense korktum. Speedrun'cı mısın be? Var ya, Granny'den korkuma speedrun yapabilirdim ben. Buraya gelene kadar ben bir kaydı kapatayım, yoksa video çok uzun olacak. Hissettim bunu. Şükür be, Granny'yi beklerken bir yaşıma daha girdim ya. Kapan kurulu herhalde oraya. Ses geldi az önce. Ya yine mi bekleyeceğim ben bu kapıyı ya? Hayret, bu sefer hızlı geldi. Oralarda bir yerde kapan kurulsa biteriz bu arada. <clears throat> Yalnız ilk gece için biraz fazla mı pro oynuyorum, bana mı öyle geldi? Facecam nereye gitmiş? Hiç alışık değilim ya facecam'e. Açım da çok kötü ya. Tabi de bunun bahçesi falan var değil mi? Buraya hiçbir şey takmayacağım çünkü çalışmıyorlarmış. O ne lan? Açabiliyorum orayı. Ha, shotgun'ın öteki parçası bitti mi şimdi shotgun? Ama tetiği yok onun. Büyük ihtimal bir parça daha var o yüzden.
Lan. Sesi gelmeyecek değil mi? Neyse şuradan doçlar bir pazara yaparım ona. Bak bak Doji'yi izleyin şimdi. Speedrun mı? Speedrun mı anlamayacaksınız. Öyle bir doç atacağım ki. Bir de bunu deyip yakalanırsam. Koş lan. Kaçtım değil mi? Yok teyzem, ben hide and seek falan istemiyorum. Buradan kaçmak istiyorum. Biraz pro oynuyorum sanki. Bu arada kaydı durakla, duraklatınca da facecam çalışıyordu. Şaşırdım yani. Ya oğlum korktum lan, hepten korktum. Bu kim? Granny mi? Onu bana verir misin canım? Ah, ne vuruyorsun lan? Getireceğim şimdi karıyı buraya. Versene lan şunu. Niye vuruyorsun? Hiç gidesim yok. Rahat öldük. Kaçmayacağım var. Bitti mi? Yok, beş gece demişti. Evet, daha ilk günden biraz taktiksel oynamaya çalışacağım. Vazoyu elime alabiliyorsam çok şey değişecek o yüzden. Şu dolap tekmecelerini açmıştım diye hatırlıyorum ama olsun, ben yine bir tekrar açayım. Ha, kapı mı lan o?
Şunu bir aç ilk önce. Bana şatkan parçası verseydin daha mutlu olabilirdim. Yemin ederim çıkıyordum var ya. Tam umurumda bile değil. Çık şuradan. Facecam'in Granny'nin gelmesini istiyorsanız en azından beş like. Ya bunu da bana çok görmeyin lütfen. Aa, kapıyı açmama gerek kalmadı buradaki. Güzel. Something inside is melon mu demişti. Sanki orada bir e, idam aleti gibi bir şey görmüştüm. O işimize yarayabilir o zaman. Benim bir şekilde Granny'i oradan uzaklaştırmam lazım. Oradaki bir şey işimize yarayacaksa. Burası herhalde o girdiğimiz yer. Burada bir not var galiba. Ama okumayacağım. Notu feda edeceğim. Ve onun da buraya geldiğini gördükten sonra devam edeceğim. Ama büyük annem geldi. Şu anda kendi düşürdüğü metal kapıya bakıyor. Ne oluyor lan burada diye. Kim düşürdü bunu diye. Salak biraz. Büyük annemin internet faturasını bir yıl boyunca arda arda bitirmiş olabilirim. Ödemeyi teklif ettim. Ama her seferinde kırk lira yazdırdığım için, normalde bir gigabyte yirmi, kırk lira yazdırdığım için bana biraz sinirli. Yani ben olsam ben de sinirlenirim. Ama para karşılayacak kadar param yok. O yüzden ya buradan kaçacağım ya da kaçacağım. Playhouse mu? İnşallah buradır. Geldi. Giremiyorsun değil mi buraya? Lütfen.
Lan yanlışlıkla drop'a bastım. E gelmeyecek misin? Okey. Ama salak, ben oraya gidemiyorum ki. Kaç. Kaç sana lan. Kaç. Sıçtık. Gel vur. Gel vur teyze. Üst, üst katta bir zindan gibi bir yer görmüştüm. Oraya da gideceğim. Ne oluyor lan? Reklam çıktı herhalde. Dur. Ben beleşe reklam yapmam kardeş. Ne üçmüş lan? Ben dört sanıyordum. Reklamı kapattım geriden. Acaba ne oldu? Bu arada merak ettiğim tek bir konu var. Her gün kafamıza vurup bizi bu yatağa yatırıyor. Yatakta kan var mı? Var. Temizle şu yatağımızı ya. Biz misafiriz ya. Zindana gideceğim şimdi. Ah. Oradan düşünce ölüyor muyuz? Oraya tahta koyabilirim. Orada tahta görmüştüm. Çıkarmak için çekiç lazım olabilir. Ki oyunda çekiç olduğunu biliyorum. O yüzden lazım olacak. Şu anda çok kötü bir durumdayım. Burası kilitli mi? Geldiğini göreyim öyle Gireceğim.
Do you want to play hide and seek?
Gitti mi? Öldüm değil mi? Demiştim. Bir gecem kaldı, ondan sonra videoyu da kapatayım. Kaç dakika oldu ya? Oyunun ismini gördüğünüz zaman umursamazsanız sevinirim. Bu arada ilk gece hepsinden daha iyi oynadım ya. The Last Day mi dedi az önce? Ya F N F'teki gibi bir altıncı gece falan yok mu be teyzem? Benim için. Granny'lerine göre sen benim büyük annem falan olmalısın değil mi? Banyoda bir şey oluyor mu? Banyoda bir şey vardı diye hatırlıyorum. Bir kere bir arkadaşımla oynamıştım bu oyunu aslında. Çok az ama. Buradan çıkmaya korktuğum için. Gelme. Öldük. Beşinci gecede benim noobluğuma yandı. Nasıl öleceğiz acaba? Ya da öldük mü? Daha doğrusu. Çok uzak. Kapan mı lan o alttaki? Yoktu sanki abi. Kapan üstüne atacak değil mi bize? Video biraz uzun oldu ya. Hadi hatta rahatlanan artık. Görüşürüz. En son görüşürüz.